Herkese selamlar. Perimden önerilerle sizlerin karşınızdayım. Trendyol'dan aldığım yeni ürünleri sizlerle göstereceğim. Bazıları Trendyol, bazıları Naturelka. Ben Eylül ayında kalbimle ilgili bir sıkıntı yaşadım. Bir kalp krizinden teğet geçtim. Sonrasında yapılan tetkiklerde biraz daha beslenme rejimimi değiştirmem üzerinde duruldu. Bu yüzden de böyle minik minik ufak ufak bazı değişimler yapmak istiyorum. Bir yandan da tabii sizlere anlatmak istediğim bazı şeyler var. O ürünlerden de aldım. Şimdi bunları sizlere göstermek ve paylaşmak istiyorum dedim. Naturelka Instagram hesaplarına bakarsınız arkadaşlar. İçeriğinde mercimek unu, böyle glutensiz ürünler satıyor. Ben de oradan şahsen neler aldığımı unuttum. Bu arada şunu da söylemek isterim ki ben bir sumut aldım. Sumut 4 Zion. Ama hala kendisiyle yıldızımız barışmış değil. Ama öğreneceğim. İkimiz de birbirimize uyum sağlayacağız diyormuşum. Kalple ilgili bazı sorunlar yaşadım. Üstüne sonra böbrekler bir problem geçirdim. Geçirdim diyorum. Umarım geçirdim. Hala takip altındayım. Gün be gün böbreklerimde kanama olduğunu fark ettiler. Gün be gün onun azaldığını izliyoruz diyebiliriz. Bu arada çok güzel bir şekilde paketlenilmiş ve keyifli tarifler adı altında bir şey yollamışlar bize, kitapçık. Fark etmişler <laughs> benim bu konuya oldukça yeni olduğumu. Biliyorsunuz glutensiz beslenmek son 10-15 sene içerisinde oldukça önem arz etmeye başladı. Bu arada şunun içeriğini göstereyim size. Şöyle güzel bir etiket yapıştırmışlar. Bağlanç şeyi gibi. Onu yırtmaya çalışıyorum. Çok da yırtmak istemiyorum. Yine resim çekeceğim için, fotoğraf çekeceğim için. Ha, evet. Ben portakal kabuğu özü almıştım arkadaşlar. Bunu özellikle çaylarım için ve biraz da kek yapmaya planım var. Onun için kullanmayı düşünüyorum. Sonra teff unu. Doğrusu bundan hiç bir şey yediğimi bilmiyorum. Yediysem de farkında olmadan yedim. Glutensiz yulaf türü olaraktan geçiyor. Ben biraz araştırdım bunun teff nasıl bir şeydir diye. Ama tadını söylediğim gibi beraber keşfedeceğiz. Ben size bir tarif yaptığımda o tarifte sizinle paylaşacağım. Bu nohut unu Sihirli baharatlarda yanlışım yoksa ya da antin kuntin lezzetler de olabilir. Onlarda bunlarla yapılan bazı güzel lezzetler var. Mesela puding gibi, cupcake gibi. Ben de gözüm onlara takıldı. Ya bir deneyeyim bari. Biraz beslenmemi değiştirme zamanı. Ve bu da kuru fasulye unu aldım ben. Evet, değil. Yavaş yavaş birazcık belki hani çok değiştiremezsem bile en azından üçte bir oranına girse bile birçok şeyin vücutta değişimler olacağını düşünüyorum. Ve Hindistan cevizi unu almışım arkadaşlar. Bu şekilde. Başka. Aslında ben küçük bir istek yapmıştım ama o pek sanırım mümkün değildi firma açısından. O yüzden de konulmamış. Evet, birincisi bitti. Şimdi ikinciye sıra geldi. Bunu tekrar tabii koyalım içeriğini ama sonra koyalım. Şimdi bu neydi? Heh. Bu da bu aldığım şeydi arkadaşlar. Akçaağaç şurubu. Akçaağaç şurubunu hep merak etmiştim. Nasıl bir tadı var. Ve bazı çay tariflerini Pinterest'te takip ediyor musunuz bilmiyorum. Ya da kek tariflerine vesaire. Oldukça popüler bir üne sahip yurt dışında. Ben bizim işte bu pekmezlerimizden, üzümden, duttan ya da keçiboynuzu özünden ne kadar farklı olduğunu öğrenmek için aldım. Tabii tadı hoşuma giderse, bu arada altına koyduğum şey uçtu. Bu arada Sapori'den aldım ben bunu. Ve Sapori gerçekten çok güzel bir şey demiş. Teşekkür ederim bu ilgiyi gösterdikleri için. Çünkü içi bayağı büyükçe. Benim en azından tanıtımda gördüğüm fotoğrafta öyle bir şişeydi. Ben bunları da bu arada hiçbir şekilde atmıyorum. Bunları. Neden diyeceksiniz? Eğer dışarıda fotoğraf çekmeye vesaireye gidiyorsanız benim gibi malzemeleri sarmak için bir bardağa, bir tabağa, başka bir şey gerçekten çok ideal bir koruma kalkanı oluyor. Bazen çocuklara reçel falan yapıyorum. Büyük kızıma ya da küçük kızıma. Onların içinde işte şey yapmasın diye, o kavanozlara dökülmesin diye, kırılmasın diye bunlardan sarıyorum.
Sen de çok istifçisin filan. Umarım demiyorsunuzdur. Gerçekten pıt pıtlı naylon candır diyorum. Her ne kadar şeye sarsanız bile gazete kağıdına filan bir pıt pıtlı naylonu o geçirgen hava şeyini asla vermediğini söyleyebilirim. Ben bayağı bunlarla eşya taşımışlığım vardır. Bu arada birazcık matruşkaya da dönmüş bu. Ama tabii matruşkaya dönmesinin nedeni şimdi fark ettim. Bu da doğrusu bu şeylere benziyor. Konyaklara, kanyaklara benziyor. Soğuk havada şu filmlerde olur ya, şık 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 içilir. Onlara benziyor. Evet, bu da Pearl Sweet markanın adı. Sapori firması. Evet, bu da böyle. Daha sonra tadını sizlerle paylaşacağım. Evet, bakayım. Şimdi üçüncü aldığım şeye geçeceğim. Üçüncü aldığım şey. Burada o kadar çok zaman geçti ki üzerinden. Yani 20 gün kadar ne aldığımı hiç hatırlamıyorum. Aa, bir hatırladım. Moringa tozu. Moringa tozu da son dönemlerde oldukça popüler olan besin takviyelerinden. Ben bunu hem çay olaraktan hem de smoothie olaraktan kullanmayı planlıyorum. Birkaç tarifte de şöyle gördüm. Kek tarifinin içerisine krema olaraktan yapmışlar ama krema olaraktan kullanacağımı çok düşünmüyorum. Yanlışım yoksa kalsiyum noktasında çok faydası var mineraller açısından. Tekrar bununla ilgili bir tarif paylaştığımda size faydalarını çalışıp karşınıza geleceğim efendim diyormuşum. Aa, süper. Wefood şahane bir şey yapmış arkadaşlar. Wefood teşekkür ederim gerçekten. Hem ham kakao parçacıklarını hem de chia shot koymuşlar. Firmaların böyle şeyler yapmasına bayılıyorum. Bu da gösterdiğim, söylediğim üzerine moringa tozu. Arkasında da yazmışlar. Hem çay olarak içilir hem de yulaf ve müsli ile. Evet, bunu da düşünebilirim yulaf ve müsli ile ama ben birinci derece daha çok çay ve smoothie olaraktan tüketmeyi planlıyorum arkadaşlar. Belki avokadolu böyle yeni şeyler gördüm. Avokadoyu içerisine ham kakao falan koyup böyle puding ya da tatlı yapıyorlar. Öyle bir şey de deneyebilirim.
Wefood'a gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten çok kibar bir davranış oldu. Kalbimi kazandılar ayrıca. Şimdilik Perim'den önerilerle bu kadar diyelim. Bir başka videoya kadar. Umarım bizimle kalırsınız, benimle kalırsınız ve Perimistler tarafına geçersiniz. Birlikte birçok farklı şeyi, lezzeti, kitapları, umutları, çayları, bazıları sıcak, bazıları soğuk ya da sumutları, meyve sularını artık paylaşabileceğimiz ve keşfedebileceğimiz her şeyi beraber keşfetmek dileğiyle diliyorum. Sevgilerimle hoşça kalınız.